Kafasını boyayabilir miyim siyah?
Cemal'i kolun çıktı videoda.
Hayır, hiçbir şey boyamıyoruz.
Kolun YouTube'da gözükse bir şey olur mu?
Sanırım o.
Hala yapmaya çalışıyor ve pes etti.
Şurayı siyah boyayabilir miyim? Şurayı siyah boyayabilir miyim?
Hayır. Ah, tabii ki de hayır. Yapma yapma. Olmuyor.
Giriş cümlesini söylesene şimdi.
Olmuyor.
Fransızca Happy Birthday demeyi biliyor musun?
Bon anniversaire. Ama o yıl dönümü kutlu olsun falan olmuyor mu? Bon anniversaire.
Bonjour Duru diyeceksin önce.
Bonjour Duru, bon anniversaire.
Aferin. Tahmin et neredeyiz?
Olmaz.
Üü. Zeynep hediyeni hazırlıyor. Az önce senin yanından koşarak kaçtı.
Evet, umarım bizi bulmaz.
Pembe. Aa, bu bir vlog olacak.
Çekmeyeceğim. Şiş sarı alır mısın?
Vlog ya bu mu? O, onu al. Tamam. Başka renk?
Bilmiyorum, bakarız.
Bir yani bir. Bak hediyen. Bence çok güzel ama sen piksel sevmiyor musun?
Ben de sevmem yani, normal.
Tamam, hediye hediyedir işte. Zeynep seni takip ediyorum şu an.
Sanırım sadece ben yapıyorum.
Hayır, ben de yapıyorum.
Al o zaman şunların birini.
Ama ben böyle çok belli olmayacak yerlerde çalışmak isterim. Çünkü kötü olursa ve aa kırılmış. O da olabilir tabii. İkimizi almam çok zor oluyordur şöyle. <laughs> Bu konuda çok başarılıyım. Pe.
Koluma çarptın. Dur, çıkmıyorsun. Eh şimdi Duru'yla nasıl tanıştığını anlat.
Duru'yla nasıl tanıştım biliyor musunuz? Hazırlıktaydık. Sonra ben ona önceden hangi sınıftasın diye sordum mu sormadım mı hatırlamıyorum. Ama sonra bir baktım sınıfta, dedim Duru çok tatlı dedim. Yani bu kız çok tatlı dedim. Adını ezberlememiştim herhalde daha önceden. Dedim sonra ben merhaba diyeyim. Gerçi öyle de olmadı. Ya kısacası tanıştık, hazırlıktaydı. Çok mutluyum. Öyle.
Duru'yu mu daha çok seviyorsun, beni mi?
Böyle saçma bir soruya cevap vermeyi reddediyorum.
Zeynep bütün sorularıma <laughs> yanıt vermiyorsun.
Bu Duru'nun doğum günü olduğu için Duru diyeceğim. Senin doğum günün olsa İlayda de.
Çık çık vlogdan çık.
<laughs> Doğum günü seni daha çok seviyorum diyeceğimi düşünsene bir de.
Zeynep'siz devam ediyoruz çünkü Zeynep az önce bana...
Ben hala buradayım ama.
<laughs> Sen çıkmayacaksın.
Sonra ama ben hala buradayım, hala da vlogdayım. Sonra işte Duru'yla tanıştık. Çok mutlu. Hazırlıkta hep böyle beraber oturduk falan. Arada bir arı, arı aramıza giriyordu. Ya da Kaan mıydı? İkisinden biri. Ama güzeldi.
Duru ile ilgili şeyleri hatırlamadığını mı söylemek istiyorsun?
Hayır. Duru'yla, çünkü bazen Arif bazen Kaan oturuyordu aramızda. Biz de onların tepesinden konuşuyorduk. Hazırlık güzeldi. Duru'yla beraberdik.
Sana da yalan gibi duyulmadı mı? <laughs>
Ama sonra bir daha aynı sınıfta olmayacağız.
Üzücü. Belki matematiklerde olursunuz.
E çok. Ama kader.
Ya da Fransızca'da. Merhaba da.
Merhaba Duru. Olmuşsun lütfen hediyemi ondan önce görmüş olmasın.
<laughs> Çok gülerim.
Bu da ne acaba? Kim yapıyor bu çirkin şeyi?
Aslında ben Duru'nun şeyini çekmek istiyorum ama çektiğimizden haberi yok.
Ne?
Um, işte hediye görüşü. Acaba neredeyim?
Şunu aşağı mı indirsek?
Hmm.
Yani biraz şöyle mi dursak acaba?
Hadi bugünkü konuğumu tahmin et. Benimle aynı serviste.
Aa! Aa!
Hiç inanmıyordun değil mi? Burada şu formu doldurmam lazım.
Merhaba Duru. Tamam, doldursun.
Form doldurmamız lazım da.
Ben gerçekten nereye bakacağımı çözemedim. Bakar mısın? Gözüm nasıl böyle duruyor?
Tamam sen gözlerini oynat, ben sana dur diyeceğim. Dur buraya bak. Nereye bakıyorsan oraya bak.
<laughs> Tamam.
Tamam oraya bakarak konuşalım.
Merhaba Duru. Sen soruları soruyorsun.
Aa, evet tamam şimdi. Hmm. Neden Duru veya başka bir insan değil?
Çünkü hazırlığa ilk işte hazırlıkta tanıştık biz Duru'yla.
Hazırlıkta bir sürü insanla tanıştın. Neden Duru?
Ama dur açıklayacağım. Çünkü Duru çok tatlıydı böyle.
Tamam.
Şeker falandı. Ve, ve kafam uyu, uyar diye düşündüm. Hoşum, hoşumuza giden şeyler aynıydı, benziyordu. O yüzden uyar dedim. O yüzden.
Hiç um, yamyamlık <laughs> oldu mu? Şeker meker hani.
Hayır öyle değil. Tatlı anlamında, iyi kalpli anlamında.
Ya öyle.
Ee,
Şirinsin.
doğum günü mahvetmiş olabilirim, özür dilerim.
<laughs> Doğum günü hediyesini mahvetmedin.
Düzelteceğim.
Güzel oldu.
Hayır olmadı.
Çok da sevdi.
Ya, hayır sevmedi. Yalan söylüyor.
Ya asıl benimkileri sevmeyecek. Baksana kalite. <laughs> Serviste çekiyoruz.
Yeterince kaliteli çıkıyor ya işte, baksana şeyleri görüyorum. Saç tanelerini görüyorum.
Ya ben de aa.
Çok iyi bence. Neyse.
Tamam. Başka soru. Soruları hazırlamadım.
Farkındayım. Sor hadi. Ben sonuçta konuğum.
Tamam. Duru'yu ilk gördüğünde aklına geldi.
Ya ne hatırlayacağım? üç yıl geçmiş.
<laughs>
<laughs> Bunu beklemiyordum değil mi?
Tamam, başka.
Ya gerçekten hatırlamıyorum ama gerçekten hoşuma gitmişti. O yüzden onunla konuşmuştum ilk başta.
Sence üniversiteden sonra görüşecek misiniz?
Tatlıydı. Tabii ki de. O benimle görüşmese bile ben onu stalklayacağım. <laughs> Evet. Sonuçta doktor olmuyor mu?
Hepimiz birbirimizi stalklayacağız.
Lazım olur.
Evet. Zeynep, gelecekle ilgili senin planların nedir?
Tercihen yönetme, yönetmen olmak ama artık kader gösterecek. <laughs> Bilmiyorum. Parmağın biraz daha... Tamam gelmiyormuş kamera. Şuraya kamera gelecek sandım, gelmeyecek.
Hayır, kameraya geldiğinde böyle oluyor.
Burayı kesersin. <laughs>
<laughs> Kesinlikle keserim.
Hayır bak gerçekten kes. Çünkü keseceğim deyip deyip kesmiyor, farkındayım.
Hayır, keseceğim. Bu arada ateş koymayı öğrenemedim. Bir önceki videoda ateş var mıydı? Çok heyecanlı. Çünkü daha editlemeyi yapmadım ve belki ateş koyacağım o videoya.
Editlemeyeceksin. Bunu da edit, editlemiyorsun.
Editliyorum. Hayır, editleyeceğim.
Her neyse.
Yan yana koyuyorum. Sonra diyorum ki hayır, arada geçiş olmasın. Tamam, Duru ile ilgili sorular. Duru mu Melisa mı?
Ya şöyle sorulara cevap vermiyorum. Hepimiz annem babam gibisin. <laughs> Seçimi yok. <laughs>
Tamam.
Hepinizi çok seviyorum.
Varsayıyoruz. Bir tane piramit var. Piramidin piramit olmuyor. Bir üçgen prizma var. <laughs> Üçgen tarafı yukarı bakıyor.
Piramit değil mi?
<laughs> Hayır.
Üçgen prizma var. Üçgen tarafı anladım.
Anladın.
Aşağı düşeceksiniz siz de değil mi?
Evet. Üç kenarın üçünden de biz düşüyoruz. Kimi kurtarırsın?
Kendim atlarım ki üçlem üçlemde kalmayayım.
Biliyor musun?
Üçlemde.
Bana ilk sorduklarına ben de böyle bir cevap vermiştim.
Ya ne yapacaksın ki başka?
Tamam. Sonra başka...
Hepsini eşit seviyorsan ne olacak?
Ay, elim yoruldu. El değiştirdik. Um, Duru'nun en nefret ettiğin özelliği.
Düşünemiyorum. Dur bir dakika. Vardır canım. Herkesin kötü özellikleri var. Ya da diğerlerine hoş gelmeyen.
Şu an kolum çekiyormuş gibi gözükmesin diye böyle yapıyorum.
Ama
Normalde bu.
farkındayım. Bayağı şöyle ıı, tamam. Durun neyse.
Şunda ses çıkmazsa ne kadar komik olur biliyor musun?
Bilmiyorum ya. İlk kalp. Ne sesi çıkmaz. Tabii canım. Bir dakika neydi?
<laughs> Videoda ses çıkmazsa şundan dolayı.
Ha, bence çıkmıyor çünkü şu an. Çok uzağım.
Hayır çıkıyor, öyle deme. Mutlu düşünürsen mutlu olur.
Tamam. Ya bilmiyorum, Duru'nun bütün özellikleri iyi, iyi kalpli.
Of, aklıma gelmiyor. Soruya sonra cevap versin.
Olur, düşünedir bu sırada.
Tamam, düşüne duruyorum.
En sevdiğin özelliği?
Bulamadım. Doğruları söylüyor.
Ee,
Aynen benim gibi. <laughs> Lafımı sakınmam arkadaşlar.
ben sakınırım.
Ben söylerim.
Şey, başka başka bir videonun daha sonuna geldik.
Duru'nun doğum günü ne zaman?
<laughs> Ha evet, soru sor, sorum vardı.
<laughs> Sana mı sordum?
Dönü doğum günü ne zaman?
yirmi sekiz Mart.
Hmm, biliyorum. Aferin ona. Tamam, şimdi
Hediyen mahvoldu. Çok özür dilerim tekrardan.
mahvolmadı. Tam yedi dakika oldu öbürü.
Oldu.
Ayrıca resim videolarını da ekleyeceğimiz için güle güle diyoruz.
Güle güle Fransızca. Au revoir. Au revoir.
Aa, bir öncekinde goodbye demedik. Bir öncekinde İngilizce kapatmadık. Neyse, İngilizce başlamıştık. Um, neydi?
Au revoir.
Ondan.
Ama bakacağım. Bak gözüm yamuk duruyor. Nereye?
Kameraya bak.
Tamam bakıyorum.
Evet. İşte. Dur, hayır, böyle olmaz. Evet. Başladık.
Farkındayım.
Bir videonun daha...
Kesersin.
<laughs>
Ha, gerçekten kes ama ya.
Hayır, bazı şeyleri kesmeyeceğim çünkü ben onları görünce çok eğleniyorum.
İyi de bunu kes mesela çünkü.
Çok komik ama gülüyorum.
Neresi komik ya, yapamadık. Her neyse tamam peki istediğini yap.
Tamam.